Barbie ve Ken yeni bebekleri için oyuncak yapıyorlar. Sallanan atı, aktivite tahtasını ve bir oyuncak kutusunu nasıl yapabiliriz? Öğrenmek için yeni videomuzu izleyin. Barbie anne olmayı hayal ediyor. Bu oyuncağın sadece kafası kalmış. Kulakları keselim. Hala çok büyük. Doğru şekil verelim. Şimdi Barbie'nin güzel bir karnı var. Ona mükemmel uydu. Göbeği Barbie'nin cilt tonuna uyan bir renkle boyayalım. Bej cırt cırt ekleyelim. Kenarlara silikon sürelim. Ve karnı bebeğe takalım. Cırt cırtla beline sabitleyelim. Barbie çok mutlu. Hayalim gerçek oluyor. Ken, çok yakında ebeveyn olacağız. Barbie, çok heyecanlıyım. Bu bebek henüz doğmadı ama ben onu çok seviyorum. Bebeğin tekme attığını hissediyorum. Evet, muhtemelen bizimle buluşmak için sabırsızlanıyor. Günaydın. Eminim bebeğimiz doğmaya hazırdır. Hadi her şeyi hazırlayalım. Barbie, endişelenecek bir şey yok. Gerçekten anne mi olacağım? Tebrikler. Sağlıklı ve güzel bir bebeğiniz var. Tatlı bebeğim. Çok küçük ve sevimlisin. Aç sanırım. Biraz süte ihtiyacı var. Barbie, Ken, sağlıklı bir bebeğiniz oldu. Tebrikler. Harika bir anne baba olacağınıza eminim. Ahşap bir sallanan at alalım. Pembe akrilikle boyayalım. Maviye boyayalım. Atı akrilik oje ile boyayalım. Oyuncağı süslemek için parlak kalpler kullanalım. Ve altına biraz yıldız ekleyelim. Sallanan atımız hazır. Bir parça havlu bezi alalım. Eğer yapmak için bir parça keselim. Atın sırtına silikon uygulayalım. Ve parçayı ona takalım. İki küçük parça elde etmek için bir pipet keselim. Atın kafasına yapıştıralım. Boncuklarla süsleyelim. Şimdi parıldayan sallanan atımız var. Bebek yeni oyuncağı sevdi. Hadi küçük at, koş! Bebeğim, babanın sana bir sürprizi var. İşte burada. İşte küçük prensesim için sallanan bir at. Ken, bu çok güzel bir hediye. Bu şimdiye kadar gördüğüm en güzel at. Bebeğim, beğendin mi? Ken, görünüşe göre bebeğimizin yeni favori oyuncağı belli oldu. Barbie, bebeğimiz bir dahaki sefere gerçek bir at isterse şaşırmayacağım.
Lol arabası alalım. Bir oyuncak sepetinden kulpu çıkaralım. Arabaya silikon uygulayalım. Ve sepeti takalım. Kalp şeklinde bir boncuk ve pipet alalım. Kısaltalım, pipeti koyalım. Plastik kalbi takalım. Şimdi bebek yeni oyuncak arabasıyla süpermarkette dolaşabilir. Birlikte alışveriş yapmak çok daha eğlenceli. Bebek bu oyuncak arabayı kullanmaktan asla bıkmıyor. Böylece ben de yiyecek almak için zaman bulabilirim. İşte bebeğim için biraz süt. Hadi bakalım. Bu oyuncak araba her alışveriş gezisini gerçek bir maceraya dönüştürüyor. Plastik rozet tutucusu alalım. Kalın bir kağıdın üzerine şablonu çizelim. Keselim ve içine koyalım. Aktivite tahtası yapalım. Bir bulmaca parçasını kitaplardan keselim. Saç tokasını keselim. Bir ataçı düzleştirelim. Ve güneş kelimesini yapalım. Yıldız şekilli bir bulmaca parçası ekleyelim. Küçük plastik dişliler takalım. Çeşitli boncuklar ekleyelim. Çerçeveye silikon uygulayalım. Ve renkli süslemeler kullanalım. Burada küçük bir baykuş bile var. Arkaya bir parça plastik pipet ekleyelim. Aktivite tahtasında çok ilginç şeyler var. Boncukları yuvarlayabilirsiniz bile. Dişliler de hareket edebilir. Saç tokasıyla oynayabilir. Ve hatta kilidi kullanabiliriz. Barbie, en kullanışlı oyuncağı seçtik. Eğlenceli bir aktivite tahtası. Ben de onunla oynamak istiyorum. Harika bir hediye. Evet, bu aktivite tahtası herkesi eğlendiriyor. Ayrıca oyun oynamak için de kullanabilirsiniz. Ben öğretmen olacağım, sen de öğrenci ol. Bugünün konusu baykuş. Görünüşe göre bebeğimiz bu dersin tadını çıkarıyor. Küçük bir boncuğa ve şamdana ihtiyacımız var. Boncuğa silikon uygulayalım. Şamdanın üstüne silikon sürelim. Biraz kısaltalım. Bir parça silikon toka alalım. Kenarları silikonla örtelim ve boncuğun kenarlarına tutturalım. Bardağımız hazır. Bir çıkartmayla süsleyelim. Bebek bardağı artık kullanabilir. Bebek biberonu olmadan hiçbir yere gitmiyor. Bebeği beslemeniz ve hiçbir şey dökmemeniz gerektiğinde çok kullanışlı. Bir sürü tahta çubuğa ihtiyacımız var. Dört çubuğu alalım ve ikiye bölelim. Köşe şekilli bir dekorasyon alalım. Karıştırıcıları böyle yapıştıralım.
Dört köşe yapalım. Bir sonraki seti yatay olarak silikonlayalım. Tüm parçaları bir araya getirelim. Yanlar için daha kısa çubuklar kullanalım. Dikdörtgen bir şekil verelim. Şimdi bir kutu çerçevemiz var. Daha fazla çubuk ekleyelim. Oyuncak kutumuzun duvarları hazır. Silikon kullanalım. Kutunun altını yapmak için çubukları kullanalım. Kutuyu bir kapakla örtelim. Küçük bir kilit ekleyelim. Böylece kutuyu açmak ve kapatmak kolay olacak. Kapağa bir kulp ekleyelim. Artık kullanımı çok kolay. Tekerlek tutucusu yapmak için iki ahşap parça alalım. Sabitlemek için tahta çubukları kullanalım. Şu tekerleklerin gidişine bakın. Kutuyu beyaz akrilikle boyayalım. Oyuncak kutusunu ahşap süslemelerle süsleyelim. Bir kalp, bir ayı, bir unicorn ve bir yay. Bez bir çanta alalım ve kutunun içine koyalım. Tahta bir ördek yardım etmek için burada. Kutunun yanlarına silikon sürelim. İnce bir ip ekleyelim ve ördeğe iliştirelim. Vak vak! Tüm oyuncaklarınız benimle güvende. Birlikte birçok maceraya atılacağız. Kulaklık kılıfını bebek arabası çantasına çevirelim. Açıklıkları kapatalım. Kırmızı keçe parçasına deliklerin ana hatlarını çizelim. Keselim. Kulaklık çantasının içine koyalım. Silikonla sabitleyelim. Çantayı bir bebek arabasına ekleyelim. İnce bir halattan bir kulp yapalım. Silikonla torbanın içine takalım. Kilit olarak bir boncuk ekleyelim. Çantanız hazır. Artık ihtiyacınız olan her şeyi yanınıza alabilirsiniz. Pusetimize ne koymalıyız? Çocuk bezi, alt değiştirme bezi ve biberon. Ne kadar geniş bir çanta. Görünüşe göre bebeğin biberonuna ihtiyacı var. Bu çanta bebeğimle yürüyüş yapmak için mükemmel. Bebeğimiz için aksesuarlar yapalım. Bir parça saten kurdele alalım. Bebeğin başını ölçelim. Kenarları yapıştıralım. Bebek şimdiden çok sevdi. Ama henüz işimiz bitmedi. Dikişleri bir kumaş çiçekle süsleyelim. Şimdi bebek daha da çok sevdi. Bir kumaş parçası üzerine bir şort çizelim. Keselim. Parçaları yapıştıralım. Hadi deneyelim. Mükemmel uyuyorlar. Üst için bir şablon yapmak için esnek elastik bantlar kullanalım. Bir kumaş parçasıyla örtelim. Emzirme sütyenimiz hazır. Bu rahat sütyenle bebeğimi her yerde emzirebilirim. Barbie çok mutlu ama bebek daha da mutlu.
Bisiklet yolculuklarımız için bir bebek bisiklet koltuğuna ihtiyacımız var. Bir maket bıçağını ısıtalım. Ayaklarını keselim. Sandalyeyi beyaz akrilikle boyayalım. Akrilik oje kullanalım. Simli çıkartmalarla süsleyelim. Havlu kumaştan bir koltuk yapalım ve sandalyeye silikonlayalım. Sandalyeye böyle bir saten kurdele silikonlayalım. Kurdeleyi kısaltalım. Yatay olarak yapıştıralım. Ve koltuğun arkasındaki kenarları sabitleyelim. Koltuk hazır. Şimdi sadece bisiklete takmamız gerekiyor. Bisikletler en uygun ve en çevre dostu ulaşım türüdür. Bebek birlikte bisiklet sürmeyi çok seviyor. Burada piknik yapalım. Bir ara verelim. Sonra yine bisiklete bineceğiz. Oyun zamanı. En sevdiğin oyuncakları alalım. Bir tavşan çok güzel bir hikaye anlatır. Ama bebeğimizin başka oyuncakları da var. Bir ördek, bir aktivite tahtası ve sallanan bir at. Yeni bebek arabası çantasını ve yeni bardağını çok sevdim. Videomuzu sevdiniz mi? Öyleyse en çok hangisini sevdiniz yorumlara yazın. Bisiklet koltuğu mu, oyuncak araba mı, yoksa aktivite tahtası mı? Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Lalilu'daki yeni videoları kaçırmazsınız.